Biliyor musun Layla? Ben senden bunu hiç beklemezdim.
Ne diyorsun Diana? Bana bu notu bırakan da sendin.
Kızlar lütfen sakinleşin. Aa, kavga etmeyi bırakın.
Layla sakin ol. Neden takımın maskotuna ihtiyacı var acaba? Dur.
Layla bana böyle not bırakıp hayatına devam edebileceğini sanıyordun değil mi? Diana bu maskottan uzak dur. Sen Smile'e çıkmaya devam et.
Diana sen de bana benzer bir not yazmadın mı?
Layla sakin olsana.
Beni rahat bırak Nasya. Layla maskot beni senden daha çok beğeniyor. Sen Max'le çık. Bunun Diana'dan geldiğine eminim.
Ama sanki beni daha çok beğeniyormuş gibi gelmişti. Maskot yüzünden tartışmamız mantıklı değil.
Tamam Diana merak etme. Smile'ı seviyorsun. Peki ya maskot?
Ben artık sadece maskotu seviyorum.
Aa, tamam kızlar lütfen sakin olun. Layla lütfen dürüst ol. Max'i seviyorum.
Peki maskot için tam ne hissediyorsun?
Ben ondan sadece hoşlanıyorum, anlıyor musunuz?
Kızlar böyle yapmasanız. Bağırmayı bırakmanız gerekiyor. Bütün okul bize bakıyor. He, gerçekten utanmıyor musunuz?
Aa kızlar hadi okula gidelim.
Gidelim Nasya.
Kızlar ne oluyor? Bu gürültü de ne böyle?
Peki Layla seni anladım.
Arkadaşlar bunu bilmenize gerek yok. Diana ben de seni anladım.
Amigo kızlar kavga mı ediyorlar? İnanılmaz. Siz çok yakın arkadaşsınız. Ne oluyor?
Biliyor musun Smile çantamda bir not buldum. O maskotu kıskanıyor. Sence bu normal bir şey mi?
Smile sen onu dinleme. Bana yazdığın nottan haberin var mı? Layla maskotun beni çok beğendiğini sakın unutma. Max'le çıkmaya devam et.
Biliyordum. Maskot aşıksın.
Smile sen delirdin mi? Maskota aşık falan olmadım. O notu da ben yazmadım.
Delirdin mi Diana? O kimin el yazısı o zaman?
Layla bu kimin el yazısı peki?
Durun biraz kızlar. Şimdi fark ettim. İkiniz de birbirinize notlar yazdınız ama siz ikiniz de not aldınız.
Bugün gerçekten çok kaotik şeyler oluyor. İnanmıyorum.
Artık kavga etmeyin.
Artık kavga etmeyin amigo kızlar.
Yeter kızlar.
Yeter ama.
Aa, biz kavga etmiyoruz ki.
Aa, biz kavga etmiyoruz zaten.
Patrick baksana amigo kızlar nasıl da sinirliler. Gerçekten tuhaf oldu.
Aa, not konusunda bazı sorunlar yaşıyorlar. Dur biraz Kosya. Diana sorun yaşıyormuş. Benim bilmem lazım.
Dima her şeyi duydum. Futbol oynamaya devam et ve sakın gitme. Kızlar baksanıza nasıl da kavga ediyorlar. Bizim tam istediğimiz şey.
Kavga etmeleri gerçekten çok hoş.
Sıkıldım.
Dima, Molly ile çıkmam benim hoşuma gitti. Diana ile ilgilenmene izin vermiyor olması çok güzel.
Keşke sen yeşil saçlı kız gibi birini bulsan ve onunla sevgili olsanız çok iyi olur.
Hayır, ben asla böyle bir şey yapmam.
Ice bir soğuk limonata alabilir miyiz?
Evet tabii ki. Hey Nasya beni dinle. Kızlara ne oldu?
Aa, maskot yüzünden kavga ediyorlar. Durum bundan ibaret, tamam mı?
Evet.
Evet. Yoksa amigo kızlara karşı bir plan mı yaptınız siz? Molly sana cevap vermeyeceğiz hadi. Hadi ama lütfen bana da anlatabilir misiniz? Molly yetişkin biri gibi davran. Çocuk gibi olmayı bırak artık. Ben çocuk gibi değilim. Sevgilim var biliyorsunuz. Dima sevgilim neredesin?
Molly sen kafeye git. Aldıklarını ben öderim.
Dima ben aç değilim.
Aa, Dima ona limonata almalısın.
Limonata içmek falan da istemem. Dima biz sinemaya gitmeyecek miyiz?
Kostya yardım et.
Kızlar işler planladığımız gibi ilerliyor. Evet kavga ediyorlardı.
Evet biz kurbağalarız.
Bakın kızlar, anlamıyorum. Yoksa siz artık farklı masalarda mı oturacaksınız?
Hey burası bizim masamız hadi ama. Umrumda değil. Aa, onunla aynı masada oturmamı anlıyor musunuz?
Kızlar bu da ne böyle?
Hey kızlar, kavga etmesenize.
Bu gerçekten doğru değil.
Bunu yapmayın artık, yeter. Kızlar lütfen kavga etmeyin. Soğuk limonata getireceğim. Bu okulun kafesinde kavga etmeniz gerçekten hiç de hoş bir şey değil.
Diana artık barışmanız gerekli.
Yana ben de Layla ile barışmayı istiyorum ama öncelikle notu çantama koyan o muydu? Öğrenmem gerekiyor, tamam mı?
Aa Layla lütfen o notları atın. Sonra da artık birbirinizle barışın. Nasya ne demek istiyorsun? Onun yazdığını itiraf etmesi gerek yoksa barışamam.
Layla o notu ben yazmadım ki.
Tamam kızlar, kavga etmeyi bırakın.
Diana, o notu Layla'ya yazan kimdi?
Mal anlamadın mı? Ben yazmadım. Nereden geldiğini de bilmiyorum. Söylediklerime inanın.
Gerçekten de karışık. Layla, Diana'ya notu yazan sen misin?
Max notu ben yazmadım. Diana bana not yazdı. Bu onun yazısı. Aa belli oluyor.
Tamam kızlar, yeter artık. Bence bu notları size başka birisi yazdı.
Kim yazdı?
Durun.
Kızlar birisi sizin el yazılarınızı kopyaladı. Hayır Nasya o kadar iyi mi?
Kızlar belki de birisi bunu bilerek yaptı. Kavga edin istiyor.
Mesela ezikler.
Mesela kurbağalar.
Limonata nerede kaldı? İçmem lazım.
Geliyorum.
Buzlu mu?
Aa, hayır, sadece soğuk.
Buzlu olmasını istiyorum.
Tamam, anladım.
Bak beni dinle Layla. Erkek arkadaşıma böyle bağıramazsın. Notu o yazmadı.
Beni dinle Yana. Layla'ya biri gerçekten biz kavga edelim istediyse.
Gerçekten mi Diana? Kim böyle bir şey isteyebilir? El yazımız aynı.
Diana'da bu benzer bir not var biliyorsun.
Evet bu doğru Layla. Birisinin bilerek yaptığına eminim. Kesin öyle.
Biliyorsun Diana, benim el yazımı taklit etmiş olabilirsin ama seninki taklit edilemez. İmkansız. Bu durumda notu senin yazdığın belli oluyor.
Gerçekten çok sıkıldım. Kızlar gidiyorum. Maskotla konuşup bu durumu kökünden çözeceğim. O cevabı verir.
Maskot mu?
Maskot mu?
Olamaz.
Olamaz, maskotu bu duruma dahil edemeyiz.
Maskotu bu duruma dahil edemeyiz.
Arkadaşlar maskotu nasıl da koruyorlar?
Belki ikisi de ona aşık olmuş olabilir.
Diana, Layla.
Aa, sadece ondan hoşlandık.
Aa, sadece ondan hoşlandık.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir. Ha ve şöyle.
Tavşanların
bir.
Tavşanların maskotu.
maskotu.
Antrenmanda mısın?
Bir, iki, üç. Kurbağalar, sizinle konuşamam, gidin. Bir, iki, üç.
Aa, baksanıza ne kadar da yumuşak beyaz görünüyor. Ama aslında kaba.
Senin yüzünden amigo kızlar kavga ediyorlar.
Neden onların maskotu olacaksın ki? Bizim maskotumuz olsana.
Bir, iki. Ne dedin?
Biz çok kibarız.
Biz çok kibar kızlarız.
Kızlarız. Evet, sana istediğini veririz. Kurbağaların maskotu ol. Hadi ama lütfen bize gel.
Hayır, ben hain değilim. Tavşanların maskotuyum.
O da tavşan takımı gibi gerçekten sıkıcı bir şekilde ikna etmeliyiz.
Biri.
Bize gelsin.
Bence önce amigo kızlar ve erkek arkadaşları ne yapıyor bakmalıyız.
Kesin kavga ediyorlardır.
Ha, beni takip etmeyi bıraksanıza yeter.
Kızlar, sesi duydunuz mu? Nasıl da tatlı. Evet ama bence karakteri kaba.
Evet.
Biliyor musunuz Dima bana her gün yiyecek bir şeyler alıyor. Börek sevmiyorum ama önemli olan bana sürekli bir şeyler alıyor olması. Beni çok seviyor. Harika değil mi?
Molly burada oturmayı bıraksan ne dersin?
Tuvaleti yarım saattir meşgul ediyorsun, yeter.
Kızlar hep telefonda konuşuyorsunuz, anlamıyor musunuz? Büyük saçmalık. Kızlar, ben buraya sizden daha önce geldiğim için sorun değil. Sizin de beni beklemeniz gerekiyor. Evet, Dima her an benimle. Gerçekten de yanımda olmak istiyor. O kadar mutluyum ki. Molly diye peşimde dolanıyor.
Hey, niye buradasınız? Tuvalet sırası mı vardı?
Evet, Molly içeride.
Yarım saattir içeride duruyor.
Evet, telefonda konuşuyor ve hiç dışarı çıkmıyor. Bekliyoruz.
Biz açabiliriz. Yeşil saçlı.
Aa evet, bence de öyle. Dışarı çıkmayacağım. Kapıyı çalmayın.
Tamam, orada kalabilirsin. Dima kurbağa amigo kızlardan birine dondurma alıyordu. Sen orada oturmana devam et.
Kurbağa amigo kızlardan birine dondurma alıyor da ne demek? Hey sonunda.
Hey sonunda.
Hey, biz giriyoruz. Kapıyı biz açtık.
Biz sırada bekliyorduk. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Tamam, konuş.
Diana, anlamıyorum. İkiniz de bu maskota aşık mısınız? Gerçekten ya aşık oldunuz ya da notlar sahte. Aksi bir durum mümkün değil.
Smile, beni dinle. Durumu ben tam olarak anlamıyorum. Sadece o notu ben yazmadım.
Tamam Diana, o zaman söyle. Maskota aşık mı oldun?
Ondan hoşlanıyorum Smile ama sadece maskot olarak. Tabii ki havalı biri ve takımımıza destek oluyor.
Sana söyledim. Bu notun ondan geldiği açıkça belli.
Diana yalan söylemez.
Bunun başka açıklaması yok.
Layla, sen bu maskottan çok mu hoşlandın?
Max, gerçekten onu sadece bizim takımın maskotu olarak seviyorum. Hiçbir şey yok.
Eğer başka birisi yoksa neden bu notlar geliyor? Bütün bunların anlamı ne?
Bak, tek bildiğim notun Diana'nın el yazısıyla yazıldığı. Hepsi o kadar.
Umarım erkekler barıştırmayı başarır.
Evet ama bu notları yazanın kimliğini ben de merak ediyorum Yana.
Sanırım Diana yazmadı. Tüm olanlar açıkça anlattı.
Doğru.
Hey, bu maskot sadece sorun çıkartıyor.
Ice, lütfen sen bu konuya karışma.
Bence bu Smile'ın hatası. Maskotu almalarını söyledi.
Bence de maskotun suçu değil. O takımımızı destekliyor.
Evet Bruce, biz maskotla birlikte gerçek bir takım olduk. Onu çok seviyoruz.
Hey, sen de mi ona aşıksın?
Aa Ice, ben onu maskot olarak seviyorum, erkek gibi değil.
Arkadaşlar ne zaman sorular bitecek?
Hiç bilemiyorum ama ben bu maskota güvenmiyorum.
Biz amigo kızlar olarak birlikte olmalıyız. Hiç kimse bizi ayıramaz. Layla bence barışmalıyız, tamam mı?
Olmaz Diana, ben barışmam. Hayır.
Layla sen ciddi misin? Bu notu ben yazmadım diyorum.
Evet Diana, ben ciddiyim. Bak senin maskottan hoşlandığını biliyorum. Notu sen yazdın.
Layla o notu o yazmadı. Diana beni seviyor biliyorsun. Kızlar neden barışmıyorsunuz söyler misiniz?
Eğer o notu yazdığını itiraf ederse barışabilirim. Onun el yazısı. Ben bundan çok eminim. Yeter. Tamam mı?
Layla gerçekten de notu ben yazmadım. Tamam, senin notunda da el yazın vardı. Ben sana inanmayı seçtim. Lütfen kavga etmeyi bırakalım.
Diana, benim el yazımı taklit etmek kolay, yapma.
Layla sen gerçekten ciddi misin?
Kızlar sakin olun. Barışmanız lazım. Hey hadi ama.
Aa, eğer bana güvenmiyorsan o zaman notu yazan sensindir. Çok açık Layla.
O notu sana ben yazmadım Diana.
Layla neden böyle kızdın?
Ben mi kızdım? Maskot sürekli antrenmanlarımızda Diana'ya sarılmak istemiyor mu?
Sarılmak mı?
Aa, sürekli sarılmak istiyor da ne demek oluyor? Bana sadece bir kez sarılmıştı, hepsi o kadar. Takımın kaptanı benim.
Bizim bu maskotla konuşmamız lazım. Kızlar maskot nerede acaba?
Antrenman odasında olması lazım.
Tamam, antrenman odasına gidelim ve maskota bu konuyu soralım bakalım o ne diyormuş. Diana'ya sürekli sarıldığını da söylesin.
Tamam gidelim. Ben de gerçeği merak ettim.
Neden bu iş böyle uzadı?
Barışmayacaklar. Kavga devam ediyor.
Aa, arkadaşlar benim bu konudan uzak durmam lazım. Ayrıca bir sporcu falan da değilim. Yine de benim bildiğim bir şey var. Dinleyin.
Aa, ne biliyor olabilirsin acaba? Sadece kahve yapmayı biliyorsun diye sanıyordum ben.
Bro sessiz ol. Evet Ice, ne biliyorsun?
Kurbağalar sürekli bu kafeye geliyorlardı ve bir şeyler duydum.
Ne duydun, bize söylesene.
Kurbağaların takım maskotunu çok kıskandığını duydum. Onu kendi takımlarına almak için bir şeyler yapmaları gerekiyordu. Belki de sizin kavga etmenizi sağlamış olabilirler, değil mi?
Evet Ice olabilir. Bize birazcık detay verebilir misin acaba?
Ben havalı olmak için bir liste hazırladıklarını duymuştum. O listenin ilk sırasında amigo kızlardan kurtulmak vardı. Sonrasında kendilerine bir maskot bulacaklardı. Ayrıca sevgili istediler.
Bence onlar plan yapmış.
Ice başka?
Bence bütün bunların nedeni onlar da olabilir yani.
Bunu daha önce söylemen lazımdı.
Hey gidelim. Onları barıştırmamız gerekiyor.
Tamam, bir dahakine size ne konuşurlarsa hemen söylerim, hiç merak etmeyin.
Maskot onlara söyle biz sevgili değiliz.
Sadece kostümü kalmış. Bakın kostümü çıkarttığına göre onu görebileceğiz. Harika.
Nerede bu? Sanırım kavga ettiğimizi duyunca gitmek istedi.
Ben gitmesine sevindim. Artık maskot olarak kavga yok.
Lale sen ne diyorsun? Maskotumuz yoksa takımın zayıflayacağını sen bilmiyor musun? Bu şekilde işimiz çok zorlaşacak.
Kızlar artık siz barışın. Hadi barışsanıza.
Olanları öğrendik.
Evet Ice kurbağaları duymuş.
Aa ne söylüyorlarmış?
Bakın Ice her şeyi duydu.
Kurbağaların maskot konusunda planlarını duymuş.
Onlar tavşan amigo takımını bitirelim diyorlarmış.
Kavga etmenizi isteyen onlardı.
Bir şekilde bizim kavga etmemizi sağladılar. Layla ile aramızda kavga çıktı. Aa, olamaz.
Aa, olamaz.
Aa, olamaz.
Evet, sadece kostümü kaldı.
Durun biraz. Diana sanırım numarası vardı. Değil mi?
Diana ve maskot birbirlerine numaralarını mı vermiş?
Yapma Smile. Numaralarımızı almadık. Ben onun numarasını almıştım. Onda numaram da yoktu.
Bunu kurbağalar yapmışlar. Aa Diana, ben çok üzgünüm.
Gerçekten mi Layla? Demek şimdi anladın.
Evet, el yazısı aynı seninki gibi. Nedeni oydu.
Tamam Layla. Kızlar artık sarılmayı bırakın.
Diana maskotu ara ve buraya geri dönmesini iste.
Arıyorum.
Ha, demek ki el yazılarını taklit etmemişler. Bir yerden yazıları kesip size not oluşturmuşlar.
Smile, lütfen sakin olur musun?
Kızlar maskot telefonu kapattı. Bence gizli numaradan arayalım. Böylece cevap verebilir. Sonra olanları bize anlatır.
Tamam Diana.
Arkadaşlar maskot bizi terk etti. Hemen plan yapmamız gerek. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Evet, onların yaptıklarına çok emindim. Evet. Bildirimleri açın, sonra görüşmek üzere.